Alamadı. Olcan köşe vuruşunu kullandı. Orkun boşa çıkınca top filelerle buluşuyor. Savunmadan geliyor Mustafa Yumlu. Bu sevinci takımıyla birlikte yaşıyor. Mustafa Yumlu 35. dakika. Trabzon Mersin İdman Yurdu deplasmanında Mustafa Yumlu'nun golüyle 1-0 öne geçiyor.
Trabzonspor'un golünü atan oyuncu 22 numara Mustafa Yumlu.
Mustafa Yumlu Olcan'ın bu köşe vuruşuna bu vuruşu yapıyor ve golü atıyor. Kale sahası kalabalık. Orkun yeteri yere çıkamıyor. Zamanlamayı yapamıyor. Ve işte bu top filelerle bu. Ünal Karaman yanında Şenol Güneş alkışlarla karşılıyorlar. Nurullah Kaya'nın hatası. Olcan. Vitek yine ceza sahasında. Sapara. Kolman geldi yanına. Kalman, Alanzinho. Alanzinho vurmayı denedi. Orkun köşede topu dışarı çıkarıyor. Korner. Alanzinho sol ayağıyla şut şansını buldu, vurdu. Orkun çıkardı, kornere attı. 82. dakika. Alanzinho zorluyor gol şansını. Olcan Adın köşe gönderinde. Vitek Antalya Spor maçında attığı golle dikkatleri çekmişti. Yine şans buldu. Sapara. Sert bir top içeri doğru. Orkun çıkardı. Bir kez daha Orkun. İnanılmaz bir pozisyon ama top filelerle buluşuyor. Ve bugün ikinci golüne imza atıyor Mustafa Yumlu. Çok enteresan bir gol oldu. Top adeta girmek istedi. Mustafa Yumlu 2-0 yaptı.
Trabzonspor'un golünü atan oyuncu 22 numara Mustafa Yumlu.
83. dakika. Trabzonspor taraftarı müthiş bir sevinç yaşıyor. Trabzonspor ikinci golü buldu. Gol gerçekten enteresan. İşte burada Olcan. Öncelikle Orkun çıkarıyor. Olcan direğe de vurdu top. Bomboş pozisyon, artık dokunmak kalıyor Mustafa Yumlu'ya. Mustafa Yumlu ilk pozisyonda Orkun diyor. Ama Mustafa Yumlu Olcan'ın devam ettirdiği pozisyonu tamamlıyor. Orkun ilk pozisyonda başarılı. İkincisi ve üçüncüsünde vuruş gol. Mustafa Yumlu ve yine Olcan Adın.